Burada daha da erken dikilmeye başladım ayağa. Evet herhalde. Şimdi sahilde yürüyüş yaptım. Çiçeğimi de aldım, eve doğru gidiyorum. Yok yalnızım. Babam bugün dükkanı açtı. Randevulu gelin fotoğrafı var. Ay anne, yarın için nasıl heyecan bastı bir bilsen. İçim pır pır. Bu ekiple tanışmadım daha. Yarın tanışacağım.
Zeynep.
Aa, merhaba Handan teyze. Anneciğim bir dakika.
Hadi gel kahve içelim kızım.
Olur. Anneciğim ben seni sonra arayayım mı? Şimdi bir komşu beni kahveye çağırıyor. Evet herkesle ahbap oldum. Burası böyle biliyorsun. Tamam akşam arayacağım söz. Nikola'ya çok selam söyle tamam mı? Öptüm.
Hadi gel kapıyı açıyorum.
Geliyorum. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin gel.
Pazar pazar rahatsız etmeyeyim Sami amca.
Yok yok evde kimse yok zaten gel kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bunlar sizin kısmetinizmiş.
Ay ne kadar güzeller. Ama sen bunu evine aldın.
Olsun, giderken yine alırım.
Teşekkür ederim. Dur sana terlik vereyim.
Teşekkürler.
Hadi gel. Benim de canım sıkılıyordu zaten.
Eviniz ne güzelmiş.
Beğendin mi? Yeni taşındık.
Güle güle oturun, çok güzel.
Sağ ol. Her şeyi ben yaptım.
Harika. Bu sokakta oturduğunuzu bilmiyordum, yakınmışız.
Hı. Evet.
Cemreler de burada oturuyor değil mi?
Yok onlar biraz aşağıdalar. Kahveni nasıl içersin kızım?
Orta şekerli alayım.
Tamam hemen yapıyorum.
Burada yeniyiz diye daha doğru dürüst komşuluk yok tabii. Gerçi eski evde de öyle çok gidip gelmezdim kimseye. Bütün gün evde tek başıma.
Fırına yardıma gidiyorsunuz değil mi?
Eskiden ev altlı üstlüydü. Mecburen iç içe yaşıyorduk. Burada biraz kafamı dinledim. Pazar günü çocuklar en azından evde olurlar ama bugün şansına onlar da yok. Sami zaten haftanın 7 günü erkenden kalkıp fırına gidiyor. Güney ders vermeye gitti. Kuzey bugün de çalışıyor herhalde. Çıktığını duymadım. Yazık. Seni görse çok sevinirdi.
Ellerinize sağlık, çok teşekkürler.
Afiyet olsun yavrum.
Oh, mis gibi kokuyor.